Bir Sultanahmet Meydanı'na bağlanıyoruz ve bir Hollandalı bir hanımefendi o gelecek. Bakalım ne yapmışız.
Benim Anna Hollanda'da.
Siz nereden geldiniz? Hollanda'dan geldiniz.
Evet. Ben Müslüman olmak istiyorum.
Evet, kelime-i şehadeti getirteceğim. Ondan sonra ana hanımefendi kızımız hiçbir günahı kalmayacak. Sıfır. Tuana. Adını da Tuana koyacak. Sen söyledin mi ona kelime-i şehadet getirdikten sonra hiçbir günahı kalmayacak inşallah. Kul hakları hariç.
Hı hı.
Evet, sen şanslısın yani. Bismillah. Evet. Söyletelim değil mi? Hadi bismillah. Eşhedü en la ilahe illa Allah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Eşhedü en la ilahe illa Allah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Bir daha söyleyelim değil mi? Siz de içinizden geçiriyor musunuz? Siz zaten Müslümansınız da. Ama ne olur ne olmaz zararı yok. Bir daha söyleyin yani. Bizden iyi. Evet. Sıfır elhamdülillah. Evet. Bismillah bir daha. Eşhedü en la ilahe illa Allah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Eşhedü en la ilahe illa Allah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Evet. Şimdi Türkçesini de söyleyelim. Söyledim değil mi? Biraz. İçimden iman ediyorum
İçimden iman ediyorum ve dilimle söylüyorum ki Allah birdir.
ve dilimle söylüyorum ki Allah birdir. Ondan başka yaratıcı yoktur.
Ondan başka yaratıcı yoktur.
Evet. Ve yine iman ediyorum ki Hazreti Muhammed
Ve iman ediyorum ki Hazreti Muhammed <laughs> Allah'ın son peygamber,
Allah'ın son peygamberi, peygamberdir. Allah'ın kulu ve Resuludur.
Allah'ın kulu ve Resuludur.
Evet, teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Evet, Tuana, bundan sonra isminiz Tuana olsun inşallah. İnşallah ben tebrik ediyorum bu kardeşimi, güzel kardeşimi de. Tuana'nın İslam'la buluşmasına mutlaka katkısı olmuştur. Allah sizi her daim mutlu etsin. Çok mutlu bir aileniz olur. Çok iyi çocuklarınız olur. Dine hizmet ederler. Ve sizin nesliniz kıyamete kadar inşallah devam eder.
Sağ olun.
Diyeceğim bir şey var mı?
Şöyle biraz da yaklaştır şöyle.
Ik voel me blij en ik straal helemaal. Çok. <laughs>
Tamam.
Kendimi çok iyi hissediyorum. Kalbim ne diyeceğimi bilmiyorum diyor.
Evet, biz ne diyeceğimizi biliyoruz. Diyoruz <laughs> ki Tuana şu anda hepimizden temiz diyoruz.
Evet.
Ve onu tebrik ediyoruz. Evet, Tuana hakikaten bizden temiz. İnşallah Tuana <clears throat> evliliği devam ediyordur. Bu manzarayı ben bu hanımefendi bir kelime-i şehadet getirirken Eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken içimde ne geçti biliyor musunuz? Söyleyeyim, sizinle paylaşayım. Yani ben dedim ki Hazreti Peygamber bu manzarayı görseydi çok mutlu olurdu. Çok sevinirdi. Çünkü onun bütün hedefi dünya hayatında İslam'ı kökleştirmek, batılı, şirki kula kul edinen zihniyetleri, putperestliğin tümünün kökünü kazımaktı. Onu da yaptı. Bulunduğu 23 yıllık nübüvvet peygamberlik döneminde bunu başaran, Medine'de devletini kuran ender peygamberlerden biri. Bu güç bir Hazreti Süleyman'a nasip oldu, bir Hazreti Peygamber'e nasip oldu. Ama Hazreti Peygamber bütün dünyaya hükmeden, bütün ırklara, nesillere, neseplere hükmeden bir din getirdi. Allah gönderdi, o da uyguladı tabii ki. Onun için ne mutlu ki Müslümansınız, ne mutlu ki ona bağlısınız. Sevgili dostlar, bir bilgi sizinle paylaşalım kısa bir şekilde. Evet arkadaşlar, onu verelim lütfen. Ufak bir